Bu hafta sıcak geçti. Sonrasında artık evdeki fidelerimizin son turunu bitirdik. Artık üçüncü tur domateslerimizden başka ekilecek dikilecek bir şeyimiz kalmadı. Bu hafta sonu biraz keyif yapalım dedik. Küçük işlerimiz var. Onun dışında küçük ormana kampa geldik. İlk günden bugüne hep koştur koştur çalıştık, koştur koştur çalıştık. Dedik ki bu hafta birazcık artık keyif yapmayı hak ettik. Bu hafta keyif haftası olsun. Hem işte ektiğimiz diktiğimiz şeylere biraz zaman ayırabilelim, onlara ekstra bakım verelim. Hem de biraz kendimize bakalım, keyif yapalım. Bu cumartesi pazarı burada böyle kampla geçirelim dedik. Sabah sıcaktı, erken gelmedik. Akşam üzeri geldik şimdi. Bugün bu gece kamp atacağız. Güzel bir gece olacak. Yarın sabah da güzelce burada uyanacağız. Geldim hemen bostana girdim. Ne alemde ektiklerimiz, diktiklerimiz diye yeşilliklerin keyfi yerinde gibi görünüyor. Onlarda bir sıkıntı yok. Salatalıklarımızın keyfi yerinde görünüyor. Yarın sabah yine kahvaltı için Luna'ya belki buradan salatalık çıkar. Salatalıklar bayağı güzel tutunmuş gibi. Domateslerimizi bir kat daha bağlamak gerekecek. Üst kata kaçmışlar. <laughs> Kabaklar da yavaş yavaş artık büyüyorlar. Yeşillik diktiğimiz, diktiğimiz yeşilliklerin hepsi şu an sıkıntısız burada. Güzel güzel büyümeye devam ediyorlar. Şimdi biraz işimiz var. Çadırlarımızı kurup kamp alanını hazırlayacağız. Sonrasında belki küçük bir tur yaparız. Çok güzel bir rüzgar var. Cırcır böcekleri ötüyor. Şurada ateş yanıyor. Burada ışığımız. Derenin sesi geliyor. Keşke yıldızları gösterebilseydim. Luna'yla odun toplamaya çıktık. Ateşimizi güçlendirmek için semaverimizi yakıyoruz. Yavaş yavaş da odun arıyoruz.
Nasıl yiyeceğiz?
Mısır haşlayacağız.
Bir şey, bir tane buldum. Bir tane daha.
Soner Bey yok. Biz Luna'yla baş başayız şu an. Eğlenceli bir odun toplama seansı yaşıyoruz.
Anne. Tamam da yalnız değilsin sonuçta. Ben varım yanında.
Evet. Seninle baş başayız.
Hı?
Başka var mı odun? Götürelim bunları atalım, sonra geri gelelim, olur mu?
Bir tane daha buldum ben.
Hı? Hadi gel bakalım.
Sana ben çok odun bulduk.
<laughs>
Demek ki her yerde odun doluymuş. Ne?
Hı hı. Soner Bey son akşam kontrollerini yapmak için eve gitti.
Hadi gidelim.
Kedilerin mamaları, köpeklerin kontrolleri, tavukların kontrolleri, kümeslerin kapanması. Onları halledecek. Sonra geleceğiz. Burada keyif yapacağız. Sönmemiştir o, yakarız şimdi.
Benim.
Çok mu sönmüş?
Hiç yok ateşine bak.
Dur bakayım. Bak. Bak. Oo, suyumuz kaynamış bile. Ateş biraz var, şimdi onu harlarız.
Soner Bey de geldi bu arada, bize katıldı. Çadırlarımızı kurduk.
Üşüdüm ya.
<laughs> Serin değil mi burası?
Vallahi üşüdüm.
Köy nasıldı?
Sıcak. Ulan bu kadar serin değil yani.
Burası daha serin o zaman. O artık netleşti iyice.
Kesinlikle. Bu esinti yok orada ya.
Hatta şu dönemeci dönene kadar hava aynı. Dönemeci döndükten sonra esmeye başladı.
Nemli mi aşağısı? Nem var mı?
Nemli.
Nem vardır bugün. Burada bile hafif şey var, kasvet.
Var var. Şu hava yok yani hiçbir yerde.
Cırcırlar bugün çok güzel ötüyor ama. Bu da hava ısınıyor demek. <laughs> Hava ısınıyor artık.
O zaman ötekiler de görünür. Hmm. Bahçecin dans ediyor. <laughs> İkinci kampımız. Zeytincini.
G, E, G, E, E.
<laughs> Ne yapıyorsun kız yerde? Vallahi tam bahçecini ya. <laughs> Nasıl dans etmektir. Ya bir yeri ev olarak benimsemek için içine ev koymaya gerek yokmuş. <laughs> Kalacak evimiz yok ama sahibi olduğumuz tek yurt burası aynen.
Çatın gökyüzü. G, E, E,
Çatı resmen gökyüzü yani.
G, E, E.
Bizim için çok da bir şeye gerek yok zaten. Yeter ki bize ait olsun.
Ağzımızın tadı olsun yeter ya.
Aa.
Keyif yerinde oldu mu? Sağlık olsun.
Yoruldun mu bahçecini?
Ayaklar durdu, sadece eller sallanıyor artık.
Cücür böcekleri de eşlik ediyor aynı sonunda.
Hmm. Hava çok tatlı, hafiften serin. Haziran bu sene Çukurova bize resmen kıyak geçti ya. Vallahi kıyak geçti. Alın kış daha sertleri oldu be.
Kışın sertti ama. Kış sert olunca yo, bu kıştan daha sert olmadı.
Bitti. Hadi ya.
Bir hafta boyunca bahçedeki
Böyle bitti.
Gerçi aa bir hafta buz çözüme
buz çözülmedi. Tabii
Benimki de böyle
doğru.
canım.
bitti.
Hiç bu kadar buz yememiştik hiçbir bitki.
Hı-hı.
Doğru doğru doğru. Kış sertti ama
İlk defa bahçemizdeki bitkiler dondan öldüler.
kış sertti ama yazda güzel gidiyor.
Evet.
Geriye kaldı Temmuz Ağustos.
<laughs> Orada daha ondan ümidim yok benim.
Aa, normalde Nisan'da başlıyorduk. Nisan güzel gitti, Mayıs güzel gitti, Haziran güzel gitti.
Bu video mu?
Tabii tabii.
Hak etti yani. Temmuz Ağustos'ta da artık azıcık üflese yeter.
Perdeler kımıldasın.
<laughs>
Will I be rich? Will you said to me?
Ya cücük. Muhtemelen binlerce yıldır şu dağlarda caz dinleyip dans eden ilk çocuksun. <laughs> Yoktur yani. Tarihinde ilktir büyük ihtimalle. Yani altı yaşında olup da beş buçuk yaşında olup da caz dinleyip şu dağlarda dans eden ilk çocuk bence bu. Köy eserinin bu versiyonuna caz diyebiliriz galiba. Biraz öyle olmuş.
Allah.
Ya. Gerçi biz de ilk olabiliriz o konuda. <laughs> Yani şu an aşağı köylülerden biri gelse
Şu dağlarda, şu dağlarda muhtemelen çok uzun bir zamandır toprağına bizim kadar kıymet veren kimse olmamış.
yoktur. Nerede ya?
Ağaçlarına sarılıp ağlayan insanlar çok uzun zaman önce geçmiş gitmiştir bu topraklardan.
Gelip giderken köylü zaten ne yapıyorlar bu manyaklar diye bakıyor. Her gün her gün geliyorlar. İyi ki bize zeytinlik ne yapıyorlar? Kesin şey diyen olmuştur ha, bunlar kesin ot mot.
Görmemişim zeytinliği olmuş.
Yok be. Aklarına ke- a- akıllarına kesin şey geliyordur. Bunlar kesin ot mot ektiler oraya falan böyle.
Yok be, sen de yanında, yanında çoluk çocuk var.
<laughs> Yasal olmayan şeyler.
Kimse öyle bir şey düşünmez.
Gerçi o da doğru. Ne bileyim ben. Buralarda kimse iki güne bir her gün gelmez ki.
Ya işte ilk hevesleri bunlar. Yeni aldılar, ondan gelip gidiyorlar diyordur.
Ha, geç, herkes gibi şey diyorlar muhtemelen.
Ha. Hevesiniz nasıl olsa geçecek.
Ha, geçecek geçecek.
Bilmiyorlar ki buradaki fidanları midanları yaşatmak için şu çaba.
Bir milyon kere duyduğumuza göre, duyduğumuz gibi daha doğrusu. Geçecek bunlar da geçer, yakında gelmez bunlar.
Ee.
Bilmiyorlar ki buraya kazık çaktık.
Yes. Ha, ya ihtiyacını olan aslında insan olarak bu işte bir yere ait hissetmek, orayı sevmek, bağlanmak. Yani aitlik duygusu önemli. Orası sana ait olacak, sen oraya ait olacaksın. Bunu illaki bir yerde kalmak için söylemiyorum.
Hayır,
Aynı şeyi bütün dünya için de hissedebilirsin. Ama o his önemli işte.
yani
O hissi yakaladığın yer önemli. Yani bir yere kök salıp kalmak değil buradaki bahsettiğim şey. Bir insan olabilir, bir hayvan olabilir, bir bir his olabilir, bir inanç olabilir. Ne olursa olsun ait hissetmek çok önemli. Bizim için de aitlik doğada.
ya, dünyanın keyfini çıkartmayı bileceksin ya.
Ne geliyor? Ne geliyor, ne geliyor? Allah, misirler olmuş misirler.
Hem közleme hem haşlama.
Oo, yaşasın.
Tam közleme amaçlama.
Geçen sefer burada kaldığımızda Mayıs ayıydı. Hava serin diye sevinmiştik. Şu an Haziran'ın ortasındayız. O zamandan daha soğuktu bu gece. Daha çadırdan çıkmaya cesaret edemiyorum ben. <laughs> Hava hala soğuk, güneş doğdu daha yeni, azıcık ısındık. Bugün hayvanların bile sesi çıkmıyor. Birkaç tane kuş var öten sadece. Daha ne horoz öttü ne keçilerden ses var. Ama hava çok güzel, serin serin geliyor.
Vallahi gece mis gibiydi, serin serin ama üşüdük ya. Haziran ayının ortasında Çukurova'da üşüdük. Bu sene ilginç bir sene. Güzel bir kamp oluyor bu da. Güneş azıcık kemiklerimizi ısıttı, hareketlenebildik. Yoksa kertenkeleler gibi kaldık vallahi gölgede. Şimdi bostanı sulayacağım. Sabah sulaması. Bu arada da belki birkaç tane salatalık avlarız.